Evet. Herkese selamlar. <clears throat> Saygılar. Efendim, bugün de bir konu hakkında konuşmaya gayret gösterelim. Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi, hocam ben bu kiloları tekrar geri alır mıyım? Kilo veriyoruz, tamam. Güzel, hoş. Ama biz bu tekrar kiloları geri alır mıyız? Efendim, ee, almazsınız. Ama e, disiplinli bir yaşam biçiminiz olması gerekiyor. Aynı zamanda obezite tedavisinin de düzgün yapılması gerekiyor. Yani e, ilaç, diyet, egzersiz üçlüsünü beraber yapmış olmanız lazım. Kombine etmiş olmanız lazım. Bu bir. İkincisi e, düzgün bir obezite tedavisi görmüş olmanız lazım. Yani tutup da gidip de elli kiloyu bir seftede bir ay içerisinde işte mesela obezite cerrahisinde olduğu gibi yani verirseniz her tarafınız sarkar. E, artı ne kadar hızlı kilo verirseniz o kadar da hızlı alırsınız. Biz ne yapıyoruz? Yani diyet, ilaç, egzersiz üçlüsünü kombine ediyoruz ki hasta e, bunu bir yaşam tarzı biçimine, e, bu disiplini yaşam tarzı biçimine getirsin ve bir daha kilo almasın. Şimdi efendim bunun da en basit yolu yapabileceğiniz egzersizleri hayatınız boyunca e, devreye sokun. Yapabileceğiniz egzersiz nedir? Bunu bir araştırın. Örneğin kimi yüzebilir, kimi e, dağa tırmanabilir, kimi trekking dedikleri bu e, yürüyüş, e, uzun yürüyüşler e, düzenleniyor gruplar arasında. Onlara katılabilir, onlara iştirak edebilir. Kimi, efendime söyleyeyim, e, bendeniz gibi bir eline tesbih alır, e, evin içinde volta atar. Şimdi e, neden bunu söylüyorum? Çünkü uygulanabilir ve sürdürülebilir olması lazım bir yöntemin. E, başarılı olabilmesinin tek bir e, çözümü bu. Başka bir çözüm yok. Yani eğer bir şeyi bir teviye yapıyorsanız faydası vardır. Kitap okuyorsanız tek bir kitapla olmaz. E, yürüyüş yapıyorsanız birkaç adım atmakla olmaz. Ya bir gün yaptığını ertesi gün veya ondan sonra haftada bir yap olmaz. Ya da e, ders çalışıyorsun. Öyle bir saat çalışmayla olmaz. Bunu disiplinli, sürekli yapman lazım. Buna Çin işkencesi derler. Nedir Çin işkencesi? Şimdi Çinliler bir işkence metodu bulmuşlar. Her garip şeyi Çinliler buluyor zaten. Şimdi adamın başına bir damla su döküyorlar. Bir metre yükseklikten. Diyorlar işkence bu.
Ya diyor işkence bu mu? Ondan ne olacak, ben yani katlanırım. Ha, bir gün sonra o bir damla su böyle tıp tıp damlayan bir damla su adamın beyninde böyle balyoz etkisi yaratıyor. İşte bu Çin işkencesi dedikleri şey budur. Yani bir adama bir kilogram ağırlığı ver de ki bunu tutacaksın da böyle. Ne kadar tutabilir? İşte iki saat, üç saat sonra o bir kilogram ağırlık on kiloya çıkar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü şartlar değişir. Bunun nedeni, e, yani bunun başka bir izahı da şeydir. Karınca mesela kendi ağırlığının e, kat be kat fazlasını taşıyabiliyor. Niye taşıyabiliyor? Çünkü o aerodinamik mevcut. Yani aerodinamik ya da statik çok önemli o konularda da. Yine fizik işin içine giriyor, yine bilim işin içine giriyor. Burada da yine aynı şekilde. Yani eğer başarılı olmak istiyorsanız obezite tedavisinde, kilo almamak istiyorsanız bir egzersiz programını hayatınıza geçireceksiniz. Ben denizde nacizane uzun yıllar kortizonlu ilaçlar kullanmanın e, hasebiyle, yoksa genetik olarak çok kilolu bir ailede değiliz ama çok aşırı kilolar almıştım ve bunları da yeni gelişen teknolojiyi sevgili dostum, arkadaşım bir e, o ismimi verme dedi. Ben de vermiyorum. E, alerji, immünoloji uzmanı bir dostum bana e, güzel bir iğne tedavisi başladı. on beş yirmi günde bir yaptırıyorum. Öyle olunca artık kortizonlara veda ettik. Öyle olunca da hayata özgüvenimiz geldi. Biz de artık e, ilaçları kendimize zerk etmeye başladık. Ondan sonra da biz de kilo verdik. Biz de kilo verince tabii korumak için biz de spor. E, spor, ben ne spor yapacağım? Ben bu yaştan sonra hayatım boyunca spor bilmemişiz. Hasta, otuz senedir astım hastasıyım. Yürüyemiyorum ki, nefes alamıyorum ki. Nasıl spor yapayım? E işte şimdi yavaş yavaş yürümeye. Hayatım boyunca hiç tesbih çekmezdim. Bu benim babamın tesbihi. Ama şimdi volta atıyorum evin içinde. Ve geçen adım sayar on bin adım sayılıyor. Sadece evin içinde, ofisin içinde boş zamanlarımda attığım volta bile efendim cezaevinde, burada da eğer bizi cezaevinden seyredenler varsa Allah hepsini kurtarsın. Cezaevinde çok yapar. Çünkü niye? Dört duvar arasına sıkışmış insan bir aslan gibi ne yapar? Bir o yana bir yana bir o yana bir yana gider gelir. Hareket etmek şart çünkü insan hareket etmek zorunda. Hareketliyiz yani, canlıyız yani. O yüzden efendim hareket etmek istiyorsanız yapabileceğiniz, uygulayabileceğiniz bir spor dalını hayatınıza ee, mihmandar edin. Yani e, zevkle yapın. Keyif alarak yapın. Bakın ben mesela şimdi kendime buldum işte bu tesbihten zevk almaya başladım. Hakikaten çok stres atan bir şey. E, bundan böyle sabır çekiyorum ve e, volta atıyorum. Öyle tempolu. Yani şimdi ev hanımları şunu soruyor. Diyor ki ya diyor işte hocam diyor e, biz zaten evde hiç durmuyoruz ki. Bir çamaşır, bir bulaşık, bir çocuklar. Öyle olmuyor. Şöyle bir şey var. Yani bir sporu yaptığınız zaman e, süreklilik arz edecek bir seviye. Yani e, gittin on dakika çamaşır makinesinin önünde durdun durdun sonra kalktın gittin bulaşık makinesinin önünde on dakika durdun. Öyle olmuyor. Yani e, yaptığınız egzersiz kas yirmi dakika e, en az yirmi dakika süreklilik arz etmesi lazım. Onun da sebebi şu: yirmi dakika sonra büyüme hormonu salgılanıyor.
Kontrinsülinerjik hormonlar. Yani anabolizan değil katabolizan ama aynı zamanda kas yapan hormonlar, büyüme hormonu gibi, işte adrenalin gibi. Bunları e, vücut yirmi dakikalık egzersizle sentezliyor. Efendim e, siz de kendinize uygun. Kimisi ata biniyor mesela. Şimdi okçuluk var. Kızlarda özellikle çok görüyorum. Çok hoş. E, hem de geleneksel atasporumuz. Ata biniyorlar, ok atıyorlar. Bunlar çok önemli. Yani imkanı olan olmayan vardır tabii ki. Ama hani beğeneceğim bir spor. E, ev hanımları için e, örnek vermek gerekirse mesela hani yapmalarını tavsiye edebileceğimiz e, ne spor vardır diyebileceğimiz şeyler varsa. Mesela e, pilates yapıyorlar mesela şimdi. Çok hoş bir şey yani bu pilates. E, tam ayrıntısını da bilmiyorum ama herhalde bir aletli jimnastik gibi bir şey. Çok da eklem kasları da yormuyor. Bunları yapabilirler. Ya da bizim işte E M S cihazlarımız var. O cihazlar da zararsız, gayet halim selim cihazlar. Onlara da girebilirler. Pasif kas germe egzersizleri de yaptırabilirler. Hem de sosyalleşmiş olurlar. Yani bir E M S e, şeyine, e, kliniğine e, artık her yerlerde var yani. Onlara bir kayıt yaptırırsınız. Haftada iki gün, üç gün gider gelirsiniz. Hem sosyalleşmiş olursunuz, hem hava almış olursunuz, hem de işte efendime söyleyeyim böyle bir spor dalını hayatınıza mihmandar etmiş olursunuz. Bu çok önemli bir şey. Çok önemli. Ben hastalarıma da söylüyorum. Volta atmak dünyanın en kolay işi. Niye? E kardeşim ne ayakkabı bağlamak gerekiyor, ne spor ayakkabı, ne eşofman giyeceksin, ne dışarı çıkacaksın. Koşu bandı bile yani bir e, ritüeli var, bir e, şeyi var. E, bir nümayişi var. Yani işte fiş takıyorsun, bir ne bileyim bir e, makineyi ayarlıyorsun, işte bir ayakkabı giyiyorsun, yine ayakkabısız olmuyor. Yani o, o tür şeylere gerek yok. Çok aşırı ter dökmenize de gerek yok. Yani böyle yapılan sporun hayata mihmandar olması ve her gün yapılması çok önemli. Yani bir şeyi her gün yapın, on dakika yapın. üç ay sonra faydasını göreceksiniz. İnanılmaz faydası vardır. Yeter ki her gün yapın, düzenli yapın, disiplinli yapın. Hepiniz sağlıkla, sağlıcakla kalın efendim.